Ve geldi sevgili Afrodit hanenize giriş yaptı. Hayırlara vesile olsun diyoruz. Aşk var, sevgi var, mutluluk var. Işıl ışıl parlayacağınız, femfetalliğinizin daha çok ortaya çıkacağı bir sürecin içerisine giriyorsun. Bu haftanın en şanslısı sensin. Gökyüzü çok riskli. Gece 22.37 bir yere kaydet. Gündemi savaş ekonomisiyle daha da ağırlaşan bir hafta deneyimleyeceğiz. Liderlerle ilgili tatsız haberler alabiliriz. 23 Eylül haftasına hoş geldiniz. Eylül biterken Orta Doğu'daki sıcak hava gittikçe daha da artacak. Ekonomik açıdan zorlanacağımız, tutulmaların etkisini daha da hissedeceğimiz bir haftanın içerisindeyiz. Ekonomik iflasların daha fazla duyulacağı, gündemi savaş ekonomisiyle daha da ağırlaşan bir hafta deneyimleyeceğiz. Gökyüzünde bir gezegen değişirse biz fanilerin, ülkelerin kaderleri değişir. Bu hafta iki kişisel gezegen Venüs astrolojide aşk ve parayı anlatır. Pazartesi günü Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve iletişim gezegeni Merkür 26 Eylül'de Terazi'ye geçiş yapacak ve 13 Ekim'e kadar burada seyirde kalacak. Dolayısıyla haftanın akışına bir bakalım. Gökyüzü bizlere neler söylüyor. Pazartesi gününün ilk dakikaları Venüs'ün Plüton'un karesinin aktifleşmesi, global anlamda İslam Cumhuriyetlerinin, ülkelerinin sıkıntılı ve zorlu konularla yüzleşmesi, Orta Doğu'daki savaşın aktifleşmesi, bireysel anlamdaysa finansal ve ikili ilişkiler açısından zorlanacağımız bir günü bize söylemekte. Bugün Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. 17 Ekim'e kadar burada seyirde olacak ve toprak ve su gruplarına çok güzel aşklar, iş fırsatları verecek. Sürpriz paralar gelebilir, geçebilir elinize ve salı günü ayın Şiron'la olumlu etkileşimi, gökyüzünden akan şifayı kullanma, başkalarına destek olma, destek verme zamanları efendim. Merkür'ün Uranüs'le olumlu etkileşimi ise 20.27'de gerçekleşecek. Akşam saatleri önemli görüşmeleri, telefonları yapma zamanı. Çarşamba gününe bakarsak toplumsal açıdan geleceğe dair endişelerimizin artacağı bir gün. Zaten ahlaki bir çöküşün içerisindeyiz. Global efektlerinde etkisiyle hakikaten çok zorlandığımız bir süreçteyiz ve öğle saatlerindeki Merkür-Neptün karşıtlığı da denizleri, su, selleri, bunlarla ilgili üzücü haberleri deniz altında ve deniz üstünde olası haberler söz konusu. Perşembe gününe gelirsek Merkür iletişim gezegenimiz, nasıl konuştuğumuzu bize anlatan o güzel küçük gezegen Terazi burcuna 11.08'de geçiş yapacak ve ateş ve hava burçlarına iletişim açısından, ticari konular açısından güzel sonuçlar verecek. Akşam saatleri güzel sürpriz haberler alabilirsiniz ve gece 22.37 bir yere kaydet. Duaları gökyüzüne gönderme zamanı, melekler dualarınızı aracı efendim. Ve cuma günü sabah saatleri önemli toplantılar, görüşmeler için ideal zamanlar, ancak 11 sonrası ani karar, yatırım için riskli. Borsada ani düşüşler görülebilir. Bugün projeler geleceğe dair üretmek açısından da ideal zamanlar ve geldik cumartesi gününe, haftanın en olumlu günlerinden bir tanesi, ikili ilişkiler açısından araştırma, görüşme, toplantılar için ideal bir gün. Akşam saatleri ise başkalarına destek verebiliriz. Dua ve meditasyon zamanı ve geldik haftanın son günü, dinlenme günü, solar günü, pazar gününe. Gökyüzü çok riskli. Ani, beklenmedik liderlerle ilgili tatsız haberler alabiliriz. Özellikle akşam saatleri tartışmalardan kaçınmakta fayda var. Dünya çok geçici. Efendim zodyak çarkını bir çevirelim bakalım ve hangi burç geliyor? Koç. Sevgili koçlar, bu hafta Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve Merkür de Terazi Burcu'na geçecek. Her iki transitte sizin açınızdan bolluğu, bereketi, işbirlikteliklerinizi, sözleşmelerinizi tetikliyor. Ayrıca ikili ilişkilerde beraber bir şeyler yapacağınız bir ortaklıklar, projeler katkı sağlayacağınız bir sürecin de içerisine gireceksiniz. Pazartesi günü önemli görüşmeler, toplantılar, anlaşmalar açısından önemli. Salı aile teması ön plana çıkmakta. Çarşamba ve perşembe günü gündelik akışla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Aile büyüklerimizle ilgili, evle ilgili konular hafta ortasından itibaren ta ki cumaya kadar kafanızı meşgul edecektir. Cuma günü ise artık kendinizi oflayacağınız, daha çok sosyalleşeceğiniz, eşe dosta, arkadaşlarınıza vakit ayıracağınız zamanlar ve hafta sonu kendinizle baş başa olma ve dinlenme zamanları. Ve geldik sevgili boğalara. Yönetici gezegeniniz Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Netice itibariyle ilişkilerde mutluluğu yakalama zamanı. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Beraber işbirlikleri açısından partnerinizle güzel bir aşk yaşamak açısından iyi zamanlar ve Merkür'ün Terazi burcuna geçişi hareket kabiliyetinizi arttıracak. Önümüzdeki günlerde daha yoğun bir şekilde bir orada bir burada şehirler arası Geziler, uluslararası geziler mümkün. Aynı zamanda yeni bir iş sözleşmesiyle birlikte iş yükünüz de artabilir. Haftanın akışına bakarsak pazartesi, salı günü finansal konularla ilgili riskli, dikkat etmekte fayda var. Çarşamba, perşembeye kadar yoğun bir şekilde müşterilerle ilgilenme, toplantı, yakın çevrenizden alacağınız haberler doğrultusunda hareket edeceksiniz ve cuma günü ani kararlar vermeden sadece izlemede kalın. Günü bu şekilde tamamlamanızı tavsiye ederim. Ani, beklenmedik kararlar sizi tartışmalara, problemlere götürecektir. Hafta sonu cumartesi günü çok olumlu bir gün, enerjinizin yükselmesine şahit olacaksınız ve aşkı, huzuru, mutluluğu bulacağınız bir hafta sonu sizi bekliyor. Geldik sevgili ikizlere. Yönetici gezegeniniz bu hafta Terazi burcuna geçiş yapıyor ve 13 Ekim'e kadar burada seyirde olacak. Yatırımlarınız, aşk hayatınız, çocuklarınız açısından, işbirlikleri açısından güzel zamanlar ve Venüs'ün akrep seyri. Gökyüzündeki kombinasyonlar size kadın figürlerinden yana desteği, iş hayatınızda alacağınız primleri, evinizde daha iyi hissetmenizi sağlayacak ortamları güzelleştireceğinizi göstermekte. Kalbi boşalanlar bir aşk kapınızı tık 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 çalıyor. Ayrıca haftanın akışına bakıyorsak pazartesi günü iş hayatınızda işbirlikleriniz, ikili ilişkilerinizdeki olumsuzluklar söz konusu. Sonrasında diğer günlerde hafta ortasında finansal açıdan kendinizi teste tabi tutacağınız anlaşmalar açısından sürpriz sonuçlanacak süreçleri deneyimleyeceksiniz. Salı ve Perşembe gününü özellikle toplantılar ve önemli işbirlikleri, projeler açısından değerlendirilebilir. Cuma günü ise kendinizi daha biraz arka plana çekerek haftayı şöyle bir genel toparlayıp hafta sonu kaçış zamanları. Sevgili yengeçler, bu hafta Merkür'ün terazi seyri uzakları, sürpriz seyahatleri müjdeliyor. Gidiyorsun, hadi yine iyisin. Aynı zamanda Venüs'ün akrep seyri, aşkta keyifli vakitleri. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsan bu dönem o güzel zamanları sana müjdelemekte. Çocuk kararı alabilirsiniz. Ayrıca kendi yaşam yolculuğunuzda yatırımlarınız açısından da güzel kazançlar elde etme zamanı. Haftaya bir bakalım. Pazartesi günü haftaya düşük bir enerjiyle başlayacaksın. Bu aralar havalar değişiyor tabii ki, o yüzden biraz hastalanma zamanları, kendine dikkat et. Salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri ise tamamen finansa, ödemelerine, her şeyi denkleştirmeye ve ekstra nasıl kazanç elde edersin, onların fırsatlarını kollayacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Hafta sonu ise Artık enerjini toparlamak için tamamen kendini inzivaya çekeceğin güzel böyle meditasyonların, duaların yapılacağı, yalnız kalacağın, tefekkürde olacağın kısa bir seyahat sevdiklerinle, partnerinle, dostlarınla geçirebilirsin sevgili yengeç. Ve geldik sevgili aslan burçlarına. Bu hafta Merkür'ün terazi seyri yeni sözleşmeleri, seyahatleri olumlu anlamda enerjinizi yükseltmekte. Venüs'ün akrep seyriyle ikili ilişkilerinizde partnerinizle geçireceğiniz güzel zamanları, ev alımı, evi dekore etme ile ilgili konular gündeme geleceğini müjdeliyor. Ve haftanın akışına baktığımızda gökyüzündeki kombinasyonlar pazartesi günü grup çalışmaları, takım çalışmalarından yana güzel sonuçlar verecek. Hafta ortası enerjiler biraz daha düşük seyrederken sağlığınıza özen gösterme zamanı, dengeli beslenin, dengeli uyumanızı tavsiye ediyorum. Perşembe ve cuma günü ise işe odaklanın, konsantre olun ve hafta sonu yeni kazanç, yeni fırsatları değerlendirmekte fayda var. Ve geldik sevgili Başaklara. Yönetici gezegeniniz Merkür önümüzdeki 13 Ekim'e kadar olan süreçte size bol kazanç ve risk verecek. Yeni iş fırsatları ayağınıza geliyor. Herkes sizinle çalışmak için fırsat kollayacak. Aynı zamanda Venüs'ün akrep seyri sizin için yeni iş tekliflerini, sözleşmeleri, seyahatleri yakın çevrenizden alacağınız güzel enerjiyi anlatıyor. Haftanın akışına baktığımızda pazartesi günü kariyerinizle alakalı sorunlar, problemlerle yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Salı ve çarşamba günleri işbirlikler, beraberlikler, partnerler, bunlarla ilgili ekip çalışmalarıyla ilgili konular ön plana çıkacaktır ve hafta sonuna doğru çalışma temponuz artacağından sağlığınıza daha özen gösterin. Hafta sonu partnerinizle baş başa kalarak enerjinizi yükseltme zamanı ve geldik sevgili terazilere. Yönetici gezegeninizin Akrep Burcu'na geçişi finansal açıdan güzel kazançları, yeni fırsatları vermekte. Toplu bir para elinize geçebilir. Olumlu anlamda sizin için çok güzel zamanlar. Merkür'ün terazi seyriyle birlikte hareket kabiliyetiniz artıyor. Yeni sözleşmeler, seyahatler gündemde olacak. Enerjiniz yükselecek. Pazartesi uluslararası konular, eğitim konularına ağırlık verirken hafta ortası kariyerinizle ilgili yapacağınız çalışmalar daha ön planda olacak ve hafta sonuna doğru sosyalleşeceğiniz takım çalışmalarınızın daha ön planda olup fakat sizi de geren bir zaman dilimi içine gireceksiniz. Hafta sonu tamamen anın keyfini çıkartma zamanı. Tüm haftanın yorgunluğunu atacağınız güzel bir hafta sonu sizi bekliyor sevgili teraziler. Ve geldik sevgili akreplere. Afrodit hanenize giriş yaptı. Hayırlara vesile olsun diyoruz. Aşk var, sevgi var, mutluluk var. Işıl ışıl parlayacağınız, femfetalliğinizin daha çok ortaya çıkacağı bir sürecin içerisine giriyorsun ve Merkür'ün terazi seyri, seyahatleri, iş fırsatlarını olumlu anlamda alacağınız destekleri de müjdelemekte. Bu dönem Eylül'ü kapatırken kitap okuyarak, meditasyon yaparak, kendini daha iyi hissederek kapatacaksın. Haftanın akışına bir bakalım. Pazartesi günü biraz finansal açıdan zorlanıyorsun. Bugün olacak ödemelerle ilgili sıkışma var. Salı ve çarşamba günleri uluslararası konular daha fazla ön planda olacak. Eğitimdir, sosyal medyadır. Üçüncü parti kişilerle, yani işbirliklerinin, iş hayatının içindeki dış faktörler, müşteriler, arabulucular, bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir ve hafta sonuna doğru kariyer daha ön planda olacak. Daha sakin ve daha net bir şekilde kendini ifade etmekte fayda var diyorum ve hafta sonu sosyalleşme, enerjinizi yükseltme zamanları. Ve geldik sevgili yay burçlarına. Sevgili sentorlar, dıgıdıklar. Evet, bu hafta Venüs'ün akrep seyri enerjinizi oldukça yükseltiyor ve Merkür'ün terazi burcuna geçişiyle yeni bir ortama giriş yapıyorsunuz ve endamınızla herkes size dönüp bakacak, ışıl ışıl parlayacaksınız. Hangi ortama girersen sevgili yay, bu haftadan itibaren ekip işi olsun, takım işi olsun, senin için yeni bir dönem başlıyor. Kendine güven ve bu dönem çok uğurlu geleceği için adım adım ilerleme zamanı. Haftanın akışına bakarsak pazartesiden itibaren ikili ilişkileriniz ön planda. Salı, çarşamba finansal konular, harcamalar, ödemelerinizden kaynaklı bir takım sorunlar, gene parayı biraz çarçur ediyorsun, dengeli kullan, yaşayabilirsin. Hafta sonuna doğru uluslararası konular, eğitim konuları, yurt dışı teması, sosyal medya ile ilgili çalışmalar ya da çok selfie'ler çekebilirsin. Daha fazla ön planda olacaktır. Belki vlogcu olacaksın, blogger olacaksın. Böyle şeyleri kafayı yorabilirsin. Bunlar seni bekliyor ve hafta sonu tamamen aileye ayırma zamanı. Belli ki çok ihmal etmişsin. Aile büyükleriyle vakit geçirecek, onların gönüllerini alacaksın.
Sevgili oğlaklar, evet, siz olmasanız bu dünya ne olurdu bilmiyorum. Zıvanadan çıkardı. Bu hafta Venüs'ün akrep seyri yaşam yolculuğunuzda yeni iş fırsatlarını sosyal çevrenizden alacağınız güzel kazançları müjdelemekte. Bu haftanın en şanslısı sensin. Öyle bir imza atacaksın ki senin çok yolunu açacak ve yıldızını çok parlatacak. Merkür'ün terazi seyriyle birlikte kariyerde yıldızın yükselecek. Haftanın akışına bir bakalım. Pazartesi sağlığa dikkat. Salı, çarşamba günü işbirlikleri, iş hayatındaki imzalarla partnerinizle olan bir takım gerilim ve anlaşmazlıklar olası. Hafta sonuna doğru finansal konular, ödemeler daha sıklaşırken hafta sonu belki bir kaçış, yurt içi, yurt dışı yapabilirsin. Yani gözünü kapatıp da kendini İspanya'da zannedebilirsin. Enerjini bu şekilde yükselteceksin. Sevgili kovalar, bu hafta gökyüzünde Merkür'ün terazi seyriyle birlikte yurt dışı konuları, sözleşmeler, sosyal medya ile ilgili olan konular daha fazla aktifleşiyor. Yani bu konularla ilgili iş yapıyorsan, çalışıyorsan ya da hobi olarak ilgileniyorsan bunları daha fazla öne çıkacağı bir sürecin içerisindesin. Bu süreç yeni başladı. Venüs'ün akrep seyri kariyerinde gerçekten pırıl pırıl parlamana katkı sağlayacak öyle bir dönemin içerisine giriyorsun. Aynı zamanda göksel kombinasyonlarda bu hafta pazartesi günü aşk hayatına dikkat et. Yanlış anlaşılma, tartışmalardan, yani küçücük bir ceviz kabuğunu doldurmayacak şeylerden ya da partnerinin kalbini kırma diyorum. Salı, çarşamba, perşembe günü bunları daha tatlıya bağlayacaksınız. Uzlaşma zamanları ve iş hayatındaki alacağınız destekler ve köstekler hepsi bu hafta böyle üst üste gelecek. Dolayısıyla biraz daha objektif olun, daha sakin olun. Calm down diyorum, rahatlayın ve odaklandığınız işi yapın. Hafta sonuna doğru işbirlikler, partnerlerle beraberlik daha ön planda olacak. Artık haftayı geriye bırakıyorsun. Cuma gelince ofluyorsun. Hafta sonunda da kendi başına kalıp kendini çok sorgulayacağın bir sürecin içerisine girebilirsin. Kendini yargılama, çünkü her kul hatalıdır. Hatalar insana mahsustur. Netice itibariyle hatayı arama, yaptığın hatalardan ders çıkararak ilerleme zamanı. Mükemmel olan sadece Yaradan'dır diyorum.
Ve geldik Zodyak'ın son burcu balıklara. Bu hafta Venüs'ün Akrep seyri, yurt dışı uluslararası konulardan yana çok güzel fırsatlar var. Üçüncü parti, yaptığın, çalıştığın insanlardan belki bir iş teklifi alabilirsin. Başka bir işe transfer olabilirsin ve bu da yurt dışında olabilir. Terazideki Merkür'le birlikte finansal açıdan o zorlandığı, sıkıldığın konularla ilgili kredi çıkabilir. Ekstra ortak gelirlerden eşin verebilir, aileden bir miras kalabilir. Senin için çok güzel bir zaman. Tazminat alabilirsin, sonuçlanabilir. Nafaka gelebilir. Rahatlıyorsun yani sevgili balık. Haftanın akışına beraber bakalım mı? Pazartesi günü hep aile ön planda. Aileyle oturmak, kalkmak, onların işleri, aksiyon bu konularda alacaksın. Belki evi derleme, toparlama, taşıma, alım satım, dekorasyon işleri olabilir. Evin bir şeyleri aniden arızalanabilir, onlarla ilgilenebilirsin. Çarşamba, salı, çarşamba aşk hayatınız varsa çocuklar, bunlarla ilgili konular ön plana çıkacak ve Perşembe ve Cuma günü iş hayatındaki rutin çalışmalar daha artış olacak. Yoğun geçirebilirsin. Bu da seni çok agresif yapabilir ve depresif kılabilir. Dolayısıyla enerji düşecek. O açıdan enerjini yükseltmek için hafta sonu sevdiklerinle baş başa geçirerek enerjini toplama zamanı. Sevgili takipçilerim, 23 Eylül haftasını sizin için yorumladım. Efendim, bu hafta Sen Sor Gökyüzü Yorumlasın kanalımdaki yeni formata hepinizin soruları varsa bekliyorum. Aşağıda iletişim adresini yazıyorum. Sadece doğum haritanı, saatini, yerini yaz, sorunu yaz. Sizin için yorumlayayım efendim. Kanalıma abone olun, beğenin ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.